Part 2, burası şeyin odası, Ege'nin. Şimdi kızların odasına geçiyoruz arkadaşlar.
Yani üçüncü kata.
Evet. Hadi gidelim.
Üst kat.
Evet. Burası böyle şey galiba.
Teras.
Evet, teras.
Öyle yatak vardı.
Ha, yatakları mı koyduk? Bura böyle izliyor yine. Şimdi geçelim. Bu hangi kız?
Ece.
Ece'nin odası da mükemmel arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şöyle kıyafetlerini açalım. Makyaj malzemesi. Burada çantaları var.
Evet, tamam, böyle yaptık. Ay. Arkadaşlar, ben biraz çok şey yapıyorum. Burada boynuyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi klozete bakar mısınız? Çok değişik değil mi?
Yumurta gibi.
Evet.
Aa.
Bakın böyle bir şey var. Neyse. Bir de böyle
İlayda'nın odası burası da.
İlayda'nın odası. Burada böyle hani oyuncak alıyor.
Oyuncak çıkıyor. Bunların meslekleri doktor oldukları için çocuklara hediye veriyorlar.
Evet.